Evet, merhabalar. Sesim yankı yapmasın diye gene mikrofonla <laughs> aslında normalde de sesimi duyarsınız ama sesler gitti ve herkeste bir salgınmış galiba. İşte birinci haftasına geldi, hala ses geri gelmedi. Ama 1 Şubat'a geldik, yine karşınızdayım. 1 Şubat tarihi itibariyle fiyatlar açıklanmaya başlayacaktır ama ben bu videoyu şu an sabah 8.30'da çekiyorum. Henüz açıklanan pek bir şey olmasa da iki tane veri yakaladım. Bir tanesi Corolla. Corolla'nın daha fiyat listesi sitede güncellenmedi ama Instagram'daki reklamlarda yakaladım sizin için. Ekstra bir indirim var. Sürpriz bir indirim var. Diğer taraftan da Chery'nin 2025 model fiyatları açıklandı. Şimdi hadi sizi merakta bıraktırmayayım. Hemen şunlara bakalım. Görsellerden hemen açıyorum. Şimdi Corolla. Corolla normalde 1.5 Vision Plus Multidrive S 1 milyon 663 bin liralık 2025 model yılı fiyatı gözüküyor. Kampanyalı fiyatı 1 milyon 463 bin liraydı. Bu hala internet sitesinde şu anda girseniz göreceğiniz rakam. Belki Şubat'ta da bunu göreceğiz ama bunlar Ocak fiyatları henüz. Instagram reklamları ile ilgili de ekrana yapıştıracağım şimdi bu görselleri. Neredeymiş o? Instagram reklamını da hemen açayım. İşte detaylar burada. Kampanya 1-22 Şubat 2025 tarihi arasında geçerlidir diye bu küçük notun altında var. Siz de görebilirsiniz. Stoklarla sınırlanmış. Corolla'da baş döndüren fırsat 1 milyon 370 bin TL'den başlayan fiyatlarla ÖTV muafiyeti avantajı ve garanti 10 yıla kadar garantiyi de burada vurgulamışlar. Yani 10 yıl boyunca bu engelli muafiyetinden değiştiremiyorsunuz ya, burada hemen haber vermişler. Ne oluyor? Liste fiyatı 1 milyon kaçtı? 663 bin liraydı. 1 milyon 370 bin, neredeyse 300 bin liralık bir indirim var Corolla'nın giriş paketinde. Bu da ne zaman ki herhalde Kasım ayında bu fiyatlar seviyesindeydi Corolla. 2024 fiyatlarıyla 2025 Corolla Vision alabiliyorsunuz. Evet, bekleyenin bu anlamda fiyat anlamında kazandığını görüyoruz Ocak'tan Şubat'a bekleyenin. Hatta 2025 model diye düşünürsek yani şu an otomobilin nasıl aşağı doğru hareket ettiğini, özellikle engelli muafiyetiyle beraber Corolla talep görse bile başlangıç seviyesinde indirim yapması, çünkü başlangıç seviyesini almıyor zaten engelli muafiyetinden alanlar, dolu versiyonları alıyorlar. Başlangıç versiyonlarında standart müşteriye gel gelle beraber kapıdan içeri çekmeye çalışıyor belli ki. Evet, Corolla'dan bahsettikten sonra yine enteresan bir haber. Şurada da göstereyim size. 2025'te ama ekrana yapıştıracağım zaten bunları. 2025 model Chery fiyatları açıklandı. Şimdi Omoda 5'ten başlayalım. Omoda 5 Pro Vision paket, aynı Corolla ile <laughs> isimleri de aynı paketlerin. 2024'ü neymiş? 1 milyon 720 bin liraymış. 2025'i 1 milyon 820 bin lira olmuş. Intelligent 1 milyon 870 bin liramış. 1 milyon 970 bin lira olmuş. Exceptional 1 milyon 999 bin liraymış. 2 milyon 99 bin lira olmuş. Omoda 5 Pro.
Yani ağzımı vuruyorum. <laughs> Hepsine bakalım, ondan sonra yorumlayacağım. Tiggo 7 Pro Max. Hemen şöyle. Neymiş? Intelligent 1 milyon 910 bin liradan 2 milyon 10 bin liraya çıkmış. Exceptional 2 milyon 80 bin liradan 2 milyon 180 bin liraya çıkmış. Öf. Tiggo 8 Pro Max. Intelligent 2 milyon 100 bin liradan 2 milyon 200 bin liraya çıkmış. 2025 model yılı. Exceptional 2 milyon 290 bin liradan 2 milyon 390 bin liraya çıkmış. Yani model yılı farkı 100 bin lira. Şimdi bakıyoruz. Tiggo 8 Pro Exceptional 2 milyon 390 bin lira. Ey maşallah. Tiggo 7 Pro Max Exceptional 2 milyon 180 bin lira. Öf öf öf. Omoda 5 Pro Exceptional 2 milyon 99 bin lira. Yani kapatıyorum artık bunu. Bu fiyatlara Chery kim alır? Burada sanki ne yapılıyor onu seziyorum ben. Bu arada da haberleri duyuyoruz ya işte Chery'nin yatırımı ile ilgili. Chery fiyatları tırmandırıyor, tırmandırıyor, tırmandırıyor. Yani şu an 2 milyon 99 bin lira işte en ucuz versiyonun dolusu. Yani bu fiyatlarla Chery almak gerçekten nokta nokta nokta. Artık o nokta noktaları siz doldurun. Yani böyle bir fiyatlama yok. Böyle bir fiyatlamayla asla rekabet edemeyecekleri ortada. Belli ki fiyatları iyice böyle yukarı tırmandırıp biraz piyasayı durdurup şu teşvikle beraber, teşvik ihtimali demek ki ortada ki bunun göstergesi o. Bakın fiyatlar böyleydi, buraya indi diyecekler ki normal şartların biraz altına çekecekler. Bakın bunlar hep pazarlama hamlesi. Bunun farkında olun. Geçtiğimiz günlerde böyle bir durumda Chery alanlar, Pro Max alanlar daha doğrusu. Chery Pro Max sonuçta bu mevzudan sonra çıktı, vergilerden sonra. Chery Pro Max alanların hepsi üzülür. Bir vergi indirimiyle beraber o kadar da fiyatı aşağı kıramayacakları için tırmandırıp onları da üzmeyecek seviyede bir fiyatlama yapacaklar. Aynı BYD'de yaptıkları gibi. Çünkü pazarlama işi böyle işler. Çok ucuza indirirseniz bu sefer evet iyi satarsınız ama mevcut müşteri küstürürsünüz. Bu da devamlılığı bu sefer sekteye uğratır, markaya güveni yıpratır. Bunlar hep pazarlama yöntemleridir. BYD'de de aynı şeyi gördük. Anlattım size. Atto 3 1 milyon 590 bindi. %50'lik teşviğe rağmen, indirim olmasına rağmen maliyetlerinde onlar 1 milyon 490 bin lira, sadece 100 bin liralık indirimle eski sattıkları insanları üzmemeye çalıştılar. Chery de benzer bir hamle yapacaktır. Zaman içerisinde zam yapmayarak onu dengeleyecekler. Bu işin formülü bu. Nasıl BYD şu an zam yapmadı? İşte ufak tefek böyle işte matrah, bandrol zamları falan yapıyorlar. Onun dışında yerinde oynuyor fiyatlar. Ama Corolla tarafında bakın, Corolla'da indirimi gördük. İlk haberleri de böylelikle Corolla ile karşılamış olduk. Şimdi dün Neden bahsettim size? Kapak fotoğrafından böyle hemen anlamayan arkadaşlar, videoyu izlemeyenler anlayamadılar ne oldu. Aldın aldın dedi. Motosiklet piyasası içinde. Ama motosiklet piyasasında da tabii 1 Şubat itibariyle geçerli ama ellerindeki ürünleri nasıl satacaklarının netliği olmadığı için o da soru işareti. Hala indirim haberlerini görebileceksiniz yani motosikletleri ilgili ama böyle bir karışıklık var motosiklet piyasasında. Bizim işimiz otomobil. Otomobil tarafına dönersek Şubat'ta belli ki fiyat indirimleri. Zaten bunu Ocak'ta size anlattım. Ocağın başında aldığım pazarlıklı fiyatlarla sonuna doğru aldığım pazarlıklı fiyatlarda pazarlığın dozu arttı Ocak sonuna doğru. Şubat'ta da benzer şeyler olacak. Neden? Piyasa durgun, piyasa durağan. Piyasa durağanlığının temel noktası da hurda teşviği beklentisi. Herkes hurda teşvik beklentisinde. Hurda teşviği çıkarsa fiyatlar düşecek. Hurda teşvik fiyatları aşağı çekecek. Bununla ilgili diyorum ya, yani eskiden %37 ÖTV'lerden muaf oluyordunuz. Şimdi %80 ÖTV'den muaf olunacak. Bu pek olası gözükmüyor. Piyasanın durağanlaşması çalışılan bir ortamda %80 ÖTV'den feragat etmek. Bunun yerine işte bayiler şu an hurda toplamışlar. Kimin elinde 200 tane hurda stoğu var. Yani herkes hurdaları toplamaya başlamış, merak etmeyin. Belki de gol yiyecekler bununla ilgili. Bir tane yazı çıkacak. Diyecek ki 2 yıl sahip, 3 yıl sahip ya da 1 yıl sahip, son 6 aydır sahip. Bununla ilgili bir sınırlama çıkacak belki. Hepsi boşa çıkacak bunların. Hani var mı var, yaptık mı yaptık. Gerçek araç sahipleri zaten bu araçların sahipleri yeni otomobillere erişemiyorlar. Yani ÖTV'sini indirseniz de belki erişemeyecek adam. Yani çok kısıtlı bir kitleye bu sefer hitap etmiş olur. Var mı var olmuş olur ama piyasa bunu beklediği için piyasanın durağanlığı söz konusu. Yani piyasa ne olur ne olmaz kardeşim hurda teşviği olur dedikçe frene basıyor. İnsanlar alımlarını öteliyor. Bu da firmaların bu sefer indirim yapmasına neden oluyor. Baskıyı arttırıyor. Liste fiyatları anlamında belki enflasyon etkisiyle kimisi yukarı doğru fiyatları tırmandırsa da bayiye gittiğinizde o tırmanan fiyatların bir anlamı olmadığını çoğu noktada göreceksiniz. Tabii ki çok hareket gören, çok ciddi talep gören hala ürünler var. Arz talep dengesi her zamanki gibi devam ediyor. Yani bir CHR dolu versiyonları, Corolla dolu versiyonları engelli muafiyetinde ön planda, bunlara indirim değil. Bırak. Üstüne belki boya korumalar ıvır zıvır para ödeyeceksiniz. Yani arz talep dengesi çalışıyor gene. Böyle bir ürüne giderseniz belli sonucunuz. Onun için piyasayı iyi takip edin. Hangi ürün ne durumda? Sizin ihtiyaçlarınız ne karşılıyor? Satmak için mi araba alıyorsunuz? Kaç yıl kullanacaksınız? Yani bunlar hep önemli kıstaslar ama Şubat ayına böyle bir giriş yapmış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.